Türkiye gündeminden düşmeyen konulardan biri de ne yazık ki kadın cinayetleri. Gündüz kuşağı programcılarından Müge Anlı da bu konuyu zaman zaman değinse de bazen bu cinayetlerdeki derin bağlantılar konunun çözülmesine engel oluyor. Müge Anlı da dönem dönem bu sebeple konuyu ele alış şekliyle gündemden düşmüyor. Aleyna Çakır cinayetini araştırırken suçlamaların muhatabı olan Ümit Can Uygun'un annesi Gülay Uygun'un 2020 yılında ölü bulunmasıyla bir anda gündem Müge Anlı olmuştu. Ümit Can Uygun, annesinin ölümünden Müge Anlı'yı sorumlu tutunca sosyal medya sallanmıştı. Suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla yakalama kararı bulunan Sedat Peker de bu cinayetlerin en dikkat çekenlerinden Aleyna Çakır olayına değinmişti. Peker 2021 yılında Twitter'dan iddialarını yayınladığı dönemde sosyal medyada oldukça ses getiren Aleyna Çakır'ın baş şüphelisi olan ve Esra Hankulu'nun ölümüyle ilgili olarak gözaltına alınan Ümit Can Uygun'la ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Ümit Can Uygun'un nasıl tutuklanmadığını, sistemin nasıl çürüdüğünü kayıtlarla açıklayacağım diyen organize suç örgütü lideri Sedat Peker, konuyla ilgili olarak bir dizi paylaşım yapmıştı. Peker, geçen sene evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'ın ölümünün baş şüphelisi olan, tahliye edilen Ümit Can Uygun'un babasının İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yakın arkadaşı olduğunu iddia ederken, Uygun'un kurtulabilmesi için gerekli adli tıp raporunun hazırlandığını öne sürmüştü. Gazeteciler Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan tarafından hazırlanan SS isimli kitapta da bu cinayetin ve Müge Anlı programında konunun işlenmesine dair çeşitli iddialarda bulundu. Kitabın Müge Anlı ile Soylu karşı karşıya bölümünde bu süreç şöyle ele alındı. 17 Eylül 2020 gecesi Keçiören'de boş arazide bir kadın cesedi bulundu. İntihar gibi görünüyordu. Kimliği çok geçmeden anlaşıldı. Adı Gülay Uygun'du. Bir başka ölümün olağan şüphelisinin annesiydi. O ölüm kamuoyunun günlerce konuştuğu Aleyna Çakır'dı. 3 Haziran 2020'de Aleyna Çakır olarak bilinen 21 yaşındaki genç kız tavana asılı olarak bulunmuştu. Erkek arkadaşı Ümit Can Uygun'un ölümden sorumlu olduğuna dair önceden kendisinin verdiği ifade, adli tıp raporu, dayak videosu dahil sayısız delil vardı. Buna rağmen Uygun'a yapılan konut dokunulmazlığı suçlaması hariç dokunan olmamıştı. Ümit Can Uygun'un annesi Gülay Uygun'un ölü bulunması meseleyi gazetelerin 3. sayfalarından 1. sayfalarına taşıdı. Gazeteler ölüm haberini verirken sabahın sürmanşeti biraz farklıydı. Müge Anlı'yı yedirmeyiz.
Kuşkusuz yeme şüphesi muhalefete atılmış bir taş değildi. Gazetenin derin yapılanma olarak sunduğu Ümit Can Uygun ve babası Durak Uygun'a verilmiş bir yanıttı. Zira baba oğul, anne Gülay Uygun'un ölümü nedeniyle Müge Anlı'yı suçlamış, Anlı'nın programında anne Gülay Uygun'u hedef gösterdiğini söylemişti. Baba oğlun söylediğine göre anne bu nedenle kendi canına kıymıştı. Oğul Ümit Can Uygun bu ölümden de Müge Anlı ve yanında çalışıp da beni 24 saat arayanlar suçludur derken baba bir adım öteye geçmişti. Ömrüm boyunca has ülkücüyüm diyen Durak Uygun, bir tane sana oy verdim. Sayın Süleyman Soylu, değerli bakanım, benim eşim o kadar gururlu ki bir kelimeye kendisini vurdu ifadelerini kullandı. Peki neden? Neden ülkücü olduğunu, Süleyman Soylu'yu desteklediğini söyleyen bir aile, Cumhurbaşkanı'nın damadının kontrolündeki bir kanalı oradaki programcıyı hedef alıyordu. Müge Anlı, ATV'de uzun yıllardır güvenlik programlarının sorumluluğunu üstlenen bir program yapıyor. Kimi zaman kayıpların peşine düşüyor, kimi zaman aile içi mahrem sırları açıklıyor, kimi zaman cinayetlerin peşinden koşuyordu. Şaşırtıcı ama sonuç da alıyor. Devlet kapısında derdine derman bulamayanlar çözümü Anlı'da arıyor. Öyle ki bazı savcılar şikayetçileri bunu Müge Anlı çözer diyerek ona yönlendiriyor. Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümünün ardından da durum farklı olmadı. Çakır'ın ölümü öncesinde gördüğü şiddete dair ses kaydını alan Anlı yayınladı. Tırnaklarında erkek DNA'sının yer aldığını gösteren otopsi raporunu da Anlı açıkladı. Çakır'ın Uygun tarafından öldürüleceğini söyleyen konuşmaların tanıklarını Anlı ekrana çıkardı. Her programın ardından izleyiciler bu resmen cinayet diyerek ekranı kapatırken akıllarda beliren soru şuydu: Bu cinayetin faillerini kim koruyor? Müge Anlı, Uygun tarafından tehdit edildiğini, bak Ümitcan programda konuşan herkesi tehdit ediyormuşsun, programa nasıl katılabilirim, nasıl içeriye silah sokabilirim diye konuşmalarından bahsediyorlar sözleriyle canlı yayında anlattı. Anne Gülay Uygun'un ölümünün ardından bile meselenin çok daha derin olduğunu şu sözlerle ima etti. Onlarca genç kızın şantaj ve tehditle, dayakla kötü yollara sürüklenmesi ve onların üzerinden para kazanılması doğru bir şey değildir. Bunların cezalandırılması gerekiyor. Müge Anlı'nın programında yurtlarda kaldığı iddia edilen bazı kızların suçlaması sonrasında ölü bulunan Gülay Uygun'un bir Facebook hesabı vardı. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çalıştığı yazısının üzerinde ilgi alanları bölümü yer alıyordu. Burada şaşırtıcı şekilde Emniyet Genel Müdürlüğü yazıyordu. Uygun ailesinin avukatını arayarak nedenini sorduklarını söyledi. Ailenin cevabı şöyle: Gülay Uygun yurtlardan kaçarak kayıplara karışan çocuklarla ilgili emniyetle yakın çalışma yürütüyordu. Bu nedenle ilgi alanına EGM yani Emniyet Genel Müdürlüğü yazılmıştı. Müge Anlı, Aleyna Çakır'ın ölümünde bir tür organize grubu işaret ettikçe Uygunların kafa karıştıran fotoğrafları sosyal medyaya düşmeye başladı. Oğul Ümitcan'ın MHP binasında baba Durak Uygun'un Devlet Bahçeli ve Süleyman Soylu'yla yan yana fotoğrafları ailenin politik görüşünün altını çiziyordu. Öyle görünüyordu ki Müge Anlı'nın peşine düştüğü dosya bu kez iktidar içindeki fay hatlarına denk gelmişti. Anlı'nın her yanı yayının ardından yargının Aleyna Çakır'ın ölümünü soruşturma konusundaki isteksizliği de açıkça göze çarpıyordu. Apolitik görünen bir ölüm hikayesi Türkiye'nin atar damarına saplanmıştı. Kısacası belki programlarını izlemeye değer bulmuyorsunuz, belki adını bile bilmiyorsunuz. Oysa mecliste İçişleri Bakanı'na devlet kayıpları bulamıyor, cinayetleri çözemiyor da Müge Anlı nasıl yapıyor diye soru önergesi bile verildi. Hükümet medyasının, parti tabanının, iktidar içi kliklerin, ideolojik grupların yaşadığı çatlakların öyle veya böyle tam ortasında. Soylu ile yaşanan dolaylı gerilimi böylece not etmiş olduk. Belki de Müge Anlı sadece Müge Anlı değildir. Soylu'nun da sadece Soylu olmadığı gibi. Müge Anlı geçtiğimiz günlerde Muhammed Yakut'un iddialarıyla yeniden gündeme gelmişti. Giresun'da Rabia Naz'ın şüpheli ölümüyle ilgili sis perdesi hala kalkmamışken Yakut, Anlı'yı itham eden çeşitli sözler sarf etmiş, seçime bir haftaya kala mühlet vererek uyarmıştı. Seni insan içine çıkarmam, çocuklarının yüzüne bakamazsın. Yakut'un listesinde neden Müge Anlı'nın olduğunu sorulması üzerine Anlı'ya hitaben söyledikleri şöyle. Ben ona seçime bir hafta kalaya kadar evli kadındır diye bir şey demem. Namus sahibidir, bir şey demem. Rabia Naz cinayetini çıkarmadığın müddetçe ben seni insan içine çıkarmayacağım bir kadın olarak. Bak evlisin, İstanbul Emniyet Müdür Muavini ile evlisin. Kocanı da tanıyorum. Rabia Naz cinayetine çıkar, bende liste var. Seni Serhat Albayrak mı durdurdu, yoksa başka tepe kadro mu durdurdu? Tayyip Bey'e de sesleniyorum. Rabia Rabia yapıyordun ya seçime kadar. AK Parti hükümeti bunun altında kalacak. Namusunuz, şerefiniz varsa çıkarırsınız. Ama ben Müge Anlı sana söylüyorum. Sen seçime bir hafta kala Rabia Naz cinayetini aydınlatma. Bak ben senin başına ne yapacağım. Bu kadar söylüyorum. Hangi emniyet müdürünün olduğunu, hangi savcının olduğunu biliyorum. Giresun halkının namusu, şerefi varsa Nurettin Canikli'yi o şehre sokmaması lazım. Onun dosyası çok ağır. Hayati, senin dosyan da çok ağır. Devlet 5 yaşında çaldığımız elmayı biliyor, niye çıkarmıyorsun Rabia Naz cinayetini?
Ekip oraya geldiğinde sana Serhat Albayrak grubundan Müge Anlı sen şerefliysen, İzzet namus sahibiysen, sen bu işin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Ama bak ben de seni insan içine çıkarmam. Celalettin Cerrah der, soru işareti koyarım seçime bir hafta kala. Rabia Naz cinayetini açıkla. Çocuklarınızın yüzüne bakamazsınız. Memleket bu kadar ucuz mu? Mehmet Ağar terör örgütünü bilir misiniz? Tansu Çiller terör örgütünü bilir misiniz? Bu memlekette bir PKK mı var? Sabah bizi PKK'lı ederler. Bizim alnımız açık. Biz ne FETÖ'cüyüz ne de PKK'lıyız. Yakut'un Celalettin Cerrah dediği kişinin eski İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah olduğu tahmin ediliyor. Türkiye'nin gördüğü en vahşi cinayetlerden biri olarak görülen Münevver Karabulut'un Cem Garipoğlu tarafından öldürülmesi olayını Müge Anlı uzunca bir süre programına taşımış, ailenin gözyaşlarını ve iddialarını Türkiye tanık olmuştu. O dönem katillerin bulunmasına yardım ettiği gerekçesiyle Celalettin Cerrah Müge Anlı'ya teşekkürlerini sunmuştu.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.